Eski Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat neden dört yüz on beş yılla suçlanıyor? İddianameye birlikte bakalım. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca hazırlanan beş yüz yetmiş sekiz sayfalık iddianamede Rıza Akpolat'ın adı tam sekiz yüz on altı kez geçiyor. Suç örgütüne üyelik, yirmi altı ihaleye fesat karıştırma, belge sahteciliği, dolandırıcılık, rüşvet alma ve mal varlığı aklama. Aziz İhsan Aktaş suç örgütünün en çok Beşiktaş Belediyesi'nden ihale aldığı, Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat ve başkan yardımcılarıyla rüşvet ilişkisi içine girerek belediyenin ihale sisteminde hakimiyet sağladığı ifade ediliyor. İtirafçılar da var, hem de en yakınları. Akpolat'ın yardımcısı Ozan İş, C H P'li Beşiktaş Belediyesi'nin rüşvet çarkına nasıl bulaştığını gözler önüne serdi. Beşiktaş Belediye Başkan Yardımcısı şüpheli Ozan İş, eski Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat'ın iskan imar ve ruhsat onayları karşılığında milyonlarca lira rüşvet aldığını iddia etti. Ve hatta aşevine bağış adı altında toplam otuz beş milyon T L nakit aldığını itiraf etti.